Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Pembe, mavi ve krem rengini kullanacağım. Yazmama uygun renkleri tercih ettim. Krem sadece krem arkadaşlar. Mavi Lavin marka 221 numara. Pembe de 6 numara. Bu iki ipimin markası Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben bir tane oluşturdum. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum ve sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Bir tane atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 2, 3, 4, 5 zincir. Zincirimi birleştirdim ve 5 tane de sık iğne oluşturuyorum. 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar iki çiçek arası çimenimizi oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim. Ve 5 tane sık iğne. 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Yine aynı şekilde trabzan oluşturuyorum. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Ve buradaki 3 zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak 4 zincir boyunda trabzan oluşturdum. 4 zincir, 2 defa doluyorum ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak yan yana 2 tane trabzan oluşturuyorum. Yine 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4 zincir ve ikinci trabzan. 4 zincir, 2 defa doladım. Burada en sonki trabzanda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane yuva oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzan oluşturmuyorum, zincir oluşturuyoruz. Ve zincirimizde sık iğne ile sabitledim ve buradaki trabzanın üzerine geçiyorum. 5 tane sık iğne oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Bir tane atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Ve 2, 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir ve birleştiriyorum. 5 tane de sık iğne. 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Çiçek gövdemizi bu şekilde oluşturduk. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İki çiçek arasında ne kadar aralık bırakmak istiyorsak 2, 4, 6. Ben 6 tane bırakmışım. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki ilk yuvaya sık iğne ile sabitledim.
Milim ucundaki ilmeğimi tutuyorum ve zincirimin altından milimin ucuna ipimi dolayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ilmeğimi topladım ve ipimi içerisinden geçiriyorum. Sıkıca da düğümledim arkadaşlar. Bir tane zincir çekip hemen şuradaki ipin içerisine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Yine aynı yere ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak 3 tane yan yana trabzan oluşturuyorum. 2, 3 ve 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Ve hemen buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İpimi ilmeklerin içerisinden geçirdim ve sıkıca da düğümledim. Bir tane zincir çekip buradaki ipin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan. İkinci trabzan ve 3. 1, 2, 3, 4 zincir. Zinciri birleştirdim ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimi ilmeklerin içerisinden geçiriyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip buradaki ipin içerisine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve yan yana 3 tane trabzan.
2. Bu şekilde arkadaşlar buradaki yuvalarımız bitene kadar devam ediyoruz. Hemen birleştirdim. Yine buradaki yuvaya geçiyorum. En sonda yanındaki yuvayı yaparak modelimizi oluşturmuş olacağız. Ben hemen hızlıca modelimi oluşturup en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel bir model oldu. Kalıp gibi oldu arkadaşlar. Ütüsüz olduğu halde hiç bozulma da olmuyor. Ütülendiği takdirde de asla bozulma olacağını düşünmüyorum. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Gerçekten kesinlikle tavsiye edeceğim modellerden bir tanesi oldu. Ben çok beğendim yine. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Gayet de güzel, değişik bir model oldu. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. İki çiçek arası bence gayet ideal oldu. Eksik ya da fazla siz burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.